Evet, Sönmez Tepe'nin hemen yanındayım. Buradan şöyle bir manzara açılıyor. Neredeyse bütün Kaçkarlar ayaklarımızın altında. Verçenik tarafı uçsuz bucaksız tüm dağlar buradan görülüyor. Verçenik'i şöyle zoomlayacağım. Evet, o gördüğümüz kule şeklindeki zirve Verçenik zirvesi. 3711. Benim bulunduğum nokta da şu an Verçenik zirveden ya eşit ya da biraz daha yüksek. Yakınlarda yağan kar görülüyor vadide. Burası dipsiz uçurum <laughs> diyebiliriz. Yani hiç yaklaşmak bile mümkün değil. Şurada çok hoş bir buzul gölü var. Evet. Yine şurada bir buzul göl var. Evet. Karşıda sağda bir tane daha göl görülüyor. Orayı da zoomluyorum. İşte burada da başka bir buzul göl. Çok titredi. Evet, artık buradan sonra dönmeye başlayacağım. Yol uzun ve zor. Görüşmek üzere.